Lan tam öpsene kadın. Lan niye sarışın öpmüyor beni? Neden neden?
İyi ki varsın eldorinaa.
İyi ki varsın eldorinaa. Dubai seni çok özledim. Afrika Dance.
Merhaba chat. Merhaba.
Ebo bu eli alırsan var ya kahramansın amına koyayım.
Görevin daha bitmedi. Dinlen.
Sen de mi yapabiliyorsun?
Bak Atatürklü bardak. Bak görüyor musun?
O, o, O güzel de bu saç ne?
Sen Kürt değil misin dayı?
Ha?
Kürt değil misin sen?
Anam Kürt.
E, Kürt'e benziyor.
Anam Kürtlüyüm ya.
Hı.
Sen? Bak ya. Kürt olmak yasak mı oğlum?
Yasak.
Bu bir şey yapıyor mu? Bu bir şey yapıyor mu? Konuş yanımda şu an. Bir şey yapıyor mu? Evet. Bana görebiliyorum.
Görüyorum.
Bana bak şu bak bir şey yapıyor mu bu? Ne yapayım?
Kameradan yapıyorum, ne bileyim ben, bakıyor şu an sana. Dibine girdi kanka, dibine girdi.
Öl artık.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusun. Böyle bir şey olamaz.
Allah Morde iki falan var bilmiyorum. Ben nereye gittim? Oğlum ha tekli item'ı verecektim. Ben neredeyim? Anasını siktiğimin oyunu.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede. Bilgi, deneyim, disiplin.
Şuraya bak.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Oğlum bu... Lan?
Orospu çocukları duydu beni, duydu beni. Duydu beni, duydu beni, duydu beni, duydu beni.
Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Eline ne oldu ablacığım? Size bilerek nah yapabilmek için ee, şey yok tabii şaka.
Sesim geliyor mu? Az önce Travis Scott yanımdaydı.
Bu nasıl bir oyun ama?
Hocam bir dirsek
Aşkım ben böyle derim çünkü bu oyun bana hiçbir şey vermiyor, tamam mı?
Nasıl oldu bak amına. Slay Queen amına.
Kadın geldi ya.
James geldi.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Tak be geldi be.
Kız.
Ee, efendim?
Komik mi yani?
Oha. Ayıp oldu yalnız.
Sana ayıp oluyor. Ne gülüyorsun bana? Git aynaya bak.
Ben hep öyle gülüyorum ama. Lip gloss'un ne?
Tam sarışınsın, orijinal kızsın diye ne bu hava?
Ya kız ne alakası var? Ben hep güler, güler yüzlü bir insanım ben.
Bana hiç öyle bir gelmedi.
Ne sürüyorsun? Ne sürüyorsun?
Gloss sürüyorum, pastel.
Oo, fenasın.
Herhalde.
Yellow seni.
Sana da
Allah'ım ya.
Senin anan sikişiyor.
Sikeyim ya. Ne alaka ya? Amına koyayım. Ya kanka tam uykumun geldiği yerde.
Oğlum ayı Allah diyor lan.
Geç de geç de. Geç de. Geç de. iki dört beş iki dört beş ananı sikim altı yedi sekiz. Ben ölüyor muyum? Seni Allah kahretsin! Sikik gerizekalı! Lan amına soktu bu sala! Ya katildim ya, kırmızıydım, aptal piç! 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 İt! Kırmızıydım ya! Ercan'ı öldürseydim ondan sonra sana! Lan amına sokarım oğlum seni, arasana beni bir. Bak numaranı versene sen bana bir. Bak seni çok fena sikerdim şu an yukarıda olsaydım var ya. Lan bir Ercan'ı öldürseydim bari ya. Amına koyayım senin ya. Ya sen ne mal adamsın ya. Kalbim sıkıştı. Allah kahretsin bu oyunu.
Tamam sakin. Tamam tamam.
İyi bitiriyoruz oyunu.
Bak şımarmayın öldürürüm bak sizi. Şımarma bak şimdi oyuna bak. Ya kanka şekil şukul yapacağım diye yaptığım harekete bak ya.
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Yalnız olduk ama yanlış olmadı.
Sana hediye aldım. Evet. Görmek ister misin?
Evet, ne? Oha nereden bu?
üç D'cimden aşk.
üç D'cim mi?
Evet.
Wow.
Dünyanın en iyi üç D printer print sitesi.
Kahpe.
Heyecanlandım fark ettim, özür dilerim. Sana bunu böyle yapmak istemezdim.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Alıp bir hediye al bana.
Gerildim şu an. Buraya kafayım ben.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı s**.
Burada mı oldu? Uf oldu abisi.
Bakmayın.
Bu da Varoş Conco.
Yaman hadi koçum. Gerekirse bunun için hapis yat. O bebeğin kafasını kıracaksın Yaman.
Hanımefendi manitan mı? Yavaş. Ulan bunun ateşi yeter adama be. Bir de yangın çıkartmaya ne lüzum?
Helal lan sana koçum.
Can Sünger bir link atmış. Can Sünger ne ya? Vegan kızla ya amını sikeyim senin. Ya oğlum iğrençsin ya.
Arabayı patlattı.
Atıyor ha. Bir kere patlattı. Enerji var mı bu?
Attım iki tane.
Onun amı.
Oo, okey bro.
Zam Recep Tayyip Er... Ha, pardon.
Kanka suratıma tükürüm abi. Suratıma.
Hiç vuramadım.
Ha, silah gözüküyor solda. Low H P. Oo!
Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Ee nerelisin?
İzmirliyim. Yayıncıyım bu arada, haberin de olsun. Sen?
Ne, neycisin?
Yayıncıyım.
Gay mi? Gayciyim anladım. Yanlış anlama Soner.
Bunu nasıl anladın amına?
Artık. He, köprü tutan var mıdır ya? Kan ghost varsa salsaya benim köprüyü ya beyler. Ya bu nasıl mümkün? Fiziken yanlış bu. Nasıl tak nasıl çarap? Oğlum nasıl mümkün bu ya? Oğlum nasıl burada takla attım ben ya kanka?
Burak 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 bir ısırık alsan ondan Allah aşkına.
Harbi mi diyorsun? Şöyle mi?
Al. Evet, bir ısırık bir ısırık bir ısırık.
Dur.
Ha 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 ondan ondan öyle öyle. Budur budur bu. Budur.
Evet, bu arkadaşları yakaladık. Şimdi cezasını biliyorsunuz.
Babamı istiyor.
Oyun bitti mi la? Böyle oyun mu biter oğlum? <laughs> Lan!
yüzde on saldırı her saniye yüzde on saldırı, saldırıya bir saldırı menzili kazan, yetenek gücü kazan, saldırı hızı kazanırsın. Saldırı azamayacağın, dehşetin gücü çalışma başlarının katledinde azamayacağın bir saldırı hızı kazanırsın. Alt menzili halinde sen Orospu evladı oyun. Orospu evladı oyun. Orospu çocuğu oyun. Ananı götünden sikeyim oyun. Ananı avradını sikeyim oyun. Ananı avradını sikeyim oyun. Oyun! Ananı sikeyim! Orospu çocukluğunun!
Abla yine mi sen?
Ee, ben konuşamam.
Ama sikip ne zaman peş atacağız, ne zaman peş atacağız dersem çeviriyorlar bacağını. Ağzımı sikip, ağzımı sikip, ağzımı.
Sıçayım mı bu augmente? Bunu kim aldırttıysa var ya hiçbir boka yaramıyor. Tiri suçluyorduk. Anladık, yirmi kez yazma kardeşim ya. Ya bu şarkıda ne ya? Ebenin amında aşk.
Lan korkak chat, her şeyi bay bay yazıyorsunuz lan.
Bay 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 bay.
Gel. Bas X'e gel. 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 Bak buna buna emin değilim. Bekle onu ben yargılayayım. Winchester yargısı.
Allah'ım ya dike bak ya.
Orospu evladı bir de açmış bayrak gibi delirirsin ya.
Nasıl geçti diye soracaktım.
Bu çocuk tam bir salak.
Üstünü nasıl tamamlayacaksın? Bakacağız.
Bakılsın o zaman. <laughs> Pide Hasan geldi King.
Ben pide yaptırıp geleyim. Açlıktan ağrıyordur senin başın. Hiçbir şey yemediğiniz belli.
Pide Hasan. Allah razı olsun. Hasan ne kadar da beyefendi. Çok düzgün birine benziyor değil mi?
Ne haber?
Ah. Helal lan sana Mert. Helal lan koçum. Aynı zamanda orospu çocuğu. <laughs> Çok tatlı mı?
Ananı sikerim. İyi kaza. Ah! Ah! Salak! Mal amına koyayım.
İnanılmaz bir comeback. Adam ağlıyor şu an. Adam ağlıyor şu an.
Kaan Kural ağlıyor be.
Adamsın böyle bir günde yanımda olduğun için.
Galip geldik.
In game bu arada. Hiçbir oyuncuya, hiçbir e, takıma veya şeye şeyimiz yoktur.
Karantina zamanı Zoom'a, Zoom'a girmiş öğrenciler gibiyim amına koyayım.
Gittim geldim.
Ya.
Askerden geliyorum.
Nasıldı askerlik?
Çok zor, çok.
Emoş geldi bak.
Zor, çok.
Emoş geldi.
Emirhan abi ameliyattan önce hep Emoş iyi misin falan diyordu. O da bilinçaltında kalmış. Kal kalmış. Asker oldum asker.
Hayırlı tezkereler.
Hayırlı tezkereler diyordu.
yirmi civarı diyorum.
otuz, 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 otuz dört.
Ekonomi kafamı çok karıştırıyor, bilmiyorum kaç.
Aa, otuz dört dedim.
İzlemiş. İzlemiş.
Vallahi izle. Sus lan.
İzlemiş.
İzlemedim. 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 otuz, otuz dört dedim. İzlemedim. Sus. yirmi üç dakika önce geldi video. Nasıl izleyeyim? Sus be!
İzlemiş.
Ama sussun ya kanka bugün.
İzle.
Allah Allah, oradan biri izle, oradan biri. Allah ben daha yakın tahmin ettim. Allah ben daha yakın tahmin ettim. Ne dedin Yaman?
Ben otuz beş dedim. yirmi bir lirayla ben kazanıyorum.
Tamam Yamancığım. Aferin. Sen kazandın. Bravo. Git ödülünü al.
İzlemiş.
Git ödülünü aynada aç, götüne bak. Hadi ödülün.
Aylardan Tuna'ya çalabiliyor musun?
Tamam, o koy yastığı işte.
Anne bitti.